Herkese merhabalar. Gene bir istek üzerinde oluşturduğumuz bir videodur. üç tane soru çözümünü yapacağım ki o delta kullanımıyla alakalı. Ee, eğer varsa tabii ortada bir sıkıntı, onu halletmeye yönelik üç tane soru olacak. Şimdi düz bir şey yazdım önce. Fx fonksiyonu verilmiş, üçüncü dereceden polinom fonksiyonu ve f daima artan diyor. Şimdi bir kere burada daimalık hemen kullanılacak bir şey değil bakın. Bir kere fonksiyonun ne olduğunu biliyoruz. Artan olduğunu biliyoruz. Artan fonksiyonların türevleri sıfırdan büyüktür. Bakın eşitlik yazmıyorum. Yani sıfırdan büyüktür. İstisnalar olur mu? Olur. Ama böyle yazılır. Yani şimdi şu yana bir iki bir şey karalayayım. Bakın sürekli bir fonksiyon için konuşalım. Zaten fonksiyonda süreklilikten emin değilsek, hani f artansa türev pozitiftir ya da türev pozitifse f artansa türev pozitif oluyor ama türev pozitifse hep artandır gibi bir şey söyleyemiyoruz arada türevsiz olduğu yerlerde varsa. Yani mesela şöyle bir eğri bakın artıyor. Türev de pozitif ama şu noktada türevi olmasın. Buradan tekrar böyle devam ediyor. Hani burada mesela dört olsun apsisi. dörtte türevi yok. Ama dört dışında her yerde türevi var. Türevi de hep pozitif. Ama fonksiyon artan değil. Çünkü şöyle bakalım. Mesela f bir, f iki, f üç, hadi f dört tam değeri yok, tanımı değil. f beş bakın daha aşağıda. Artmamış oldu yani. O nedenle biz sürekli fonksiyonlar için en azından konuşalım. Sürekli fonksiyonlarda da şimdi f e, artan dediğimiz zaman türev pozitiftir demekle büyük eşittir sıfır demek arasında bakın nüans farkı var. Şöyle. Anlık, ben onu şöyle ifade ediyorum. Anlık türevin sıfır olması, hani bir an türevin sıfır olması fonksiyonun artmasını ya da azalmasını bozmaz. Zaten artma ya da azalma e, noktasal kavramlar değildir. E şöyle, şöyle bir cümle yok mesela. F fonksiyonu x eşittir dörtte artandır. Böyle bir şey yok. Orada türev pozitif olabilir. Ama orada artandır diye bir şey yok. Bir şey dörtte artamaz. Bir şey dört, e, dört eksi ya da epsilon kelimesini kullanmayayım. üç buçukta dört buçuk arasında artandır. Yani aralıkta artarsın. Noktada artamazsın. O nedenle mesela fonksiyonun grafiğini düşürelim böyle. Geldi geldi geldi. Anlık bir sıfır. Anlık sıfır da bu işte yani. Şimdi şurada anlık bir türevi sıfır oluyor. Artmayı bozmuyor ama işte buna dayanarak da aa demek ki sürekli fonksiyonlara türev sıfırdan büyük eşit olunca fonksiyon artan diyebiliyoruz da yanlış. Yani geldi mesela fonksiyon bakın şurada belli bir müddet türevi sıfır oldu, tekrar devam edecek. Bu fonksiyonu artan diyemezsin yani. Yani burada belli bir müddet türevi sıfır olmuş. Artmamış o zaman o aralıkta. Burada anlık türevi sıfır olmuş. O nedenle biz bu sorunun ilerleyen aşamasında mesela anlık sıfır oluyorsa tamam artmayı bozmuyor deyip sıfır olmasını kabul edeceğiz yani. Tamam.
Şimdi burada türevini alıyorum önce. Bakın eşitlik falan kullanmadım. Gerekiyorsa kullanacağım. Ne demem lazım? üç x kare türevini alıyorum. Artı iki x artı m. Bunun sıfırdan büyük olması lazım. Şimdi karşıma çıkan ifade bir parabol belirten bir ifade. E bunun daima pozitif olmasını istiyorum ben. O zaman ne derim? Hani bunun f'in değil bakın şu an. F'in grafiğini şöyle hayal ettim. İşte şöyle olabilir gibi hayal ettim falan. Şu an bu türevinin grafiğinden bahsediyorum. Pozitif olmalı yani. Aa, yukarılarda olmalı. Ama bakın anlık bir sıfır olsa, çünkü bu sıfır olursa anlık olacak yani. Aynı bu hesap oluyor işte. Anlık sıfır olursa demek ki e, artmayı bozmamış olacak. Yani burada delta, delta küçük sıfır da derdik yukarıda olduğu için. Bu yanlış değil ama eksik oluyor. Ekleriz. Çünkü delta'nın sıfır olması bu ifadenin bir tam kare olması, türevinden bahsediyorum. Tam kare olması sonucunu getiriyor. E o da anlık bir kere sıfır oluyor. Olsun, artmayı bozmuyor diyeceğiz. Yani işte türevi b kare eksi dört a c, yani dört eksi dört çarpı üç çarpı m küçük eşit sıfır. dörtleri götürelim. Ne geliyor? bir küçük eşit üç m, m büyük eşit bir bölü üç gibi bir şey geliyor. Ne sorarsa artık yani. Anlaştık mı arkadaşlar? Bir diğeri bakın, bunu sordu böyle Ö S Y M. Gene bir üçüncü dereceden bir polinom fonksiyonu verdim. Gene daima artan demiş. Bakın artan. Türev kullanacağım yani gene. Bakın. Ama bir de zaten şurada dikkat et. Bir tane bilinmeyen var. M var. Burada iki tane bilinmeyen var. M ve N. Ama ne yapmış? Bir bilgi daha vermiş yani. O zaman şöyle yap. Hani bir çözüm yolu göstereyim. De ki iki bunu sıfırlıyor. sekiz artı iki yazıyorum x yerine. dört m artı iki n eksi yirmi altı eşittir sıfır. ikiye de bölelim hepsini. iki m artı n eşittir. Ne oluyor? dokuz. Tamam. E bir de ne yapmam lazım kardeşim? Artan diyor işte. Türevinin sıfırdan bakın yine büyük olması lazım diyorum. Önce eşitlik kullanmam. Ama biliyorum ki kareli bir şey gelecek. E anlık sıfır bozmayacak. O hikaye devam edecek deminki gibi. Aldım türevini. üç x kare artı iki mx artı n. Bunun sıfırdan büyük olması lazım. Demek ki delta küçük eşit. Deminki hikayeden dolayı küçük eşit sıfır demem lazım. Yani b kare, yani dört m kare eksi dört a çarpı c değil mi? Ee, küçük eşit sıfır. dörtleri gene götürelim. M kare küçük eşit üç n. Hemen n yerine e, buradan çekip ne yazabilirim ben? dokuz eksi iki m yazabilirim. üçle de çarpıp sola atıyorum. Ne oluyor? Eksi altı m artı altı m. yirmi yedi oluyor. Eksi yirmi yedi küçük eşit sıfır. Bu da şöyle bir tablo yapıyor. M artı dokuz. Eksi dokuz ile üç artı eksi artı. Yani m'nin şu aralıkta olması lazım.
E bu sorulara ne yapılabilir? Zaten n'yi m türünden yazabilirim. Mesela şöyle bir şey sorabilirim. F üç en az kaçtır? Yani yaz üçü. M'li n'li bir şey buluyorsun. Bakın. N yerine demin de yazdığın gibi dokuz eksi iki m yaz. E m'nin de bir aralığı var zaten. Gördüğün gibi. Uygun değer seç, yapıştır. Bunu sorabilir. Ya da işte m'nin değer aralığını sorabilir mesela. Anlaştık mı arkadaşlar? Yani artan diyor, türev yerine kullanacağım. Ancak şu soruda bunda da türev kullanıyorlar. Yani yapmayın. Burada türevlik bir şey yok. Burada da bir diskriminant olayı var ama türevlik bir şey yok. Şimdi diyor ki f bir sıfır. Tamam. Deminkindeki gibi orada da f iki sıfırdı. Ve diyor f x eksenini başka yerde kesmiyor. Şimdi böyle olunca tamam bir de sıfır oluyormuş. Başka da kesmiyormuş. İnsan aklına bu geliyor tabii. E, artan ya kesmiyor. Tamam, hakikaten daima artansa ve f bir sıfırsa başka yerde kesmez. Ama başka yerde kesmiyorsa daima artandır diyemem. Belki de grafik şöyle yani bir de kesti, döndü, hadi kesmekten vazgeçti ve gitti. Bakın daima artan değil ama gene de x eksenini başka yerde kesmedi. Anlaştık. Burada da şöyle bir e, yol izlenebilir. E, f bir sıfır olduğuna göre bir polinom mantığıyla x eksi bir çarpanı vardır diyeceğim. Ve bunları dağıttığımda bu gelecek. İşte burası x kare olmalı diyeceğim. Sabitlerimin eksi iki olduğunu görüyorum. Sabitleri çarpınca sabitlerim bulunur. Buraya artı iki yazacağım. Bir de ortada x'li bir şey olmalı. Değil mi? Cx. Onu da bulamam. M ve N'yi bilmiyorum çünkü. E ne biliyorum ben? Başka yerde kesmeyecek demiş yani. E şimdi buradan bir kök geldi. Buradan kök gelmemeli. Yani çözüm kümesi buradan boş küme olmalı. Sadece o tarafa bakarsam. E ne diyeceğim? Delta küçük sıfır. Hocam niye küçük eşit sıfır demedik? Niye diyeyim yani? Şimdi delta'nın sıfır olması bu ifadeyi, bu ifadeyi anlık bir sıfıra götürür. Bakın bir an. E iyi de o ifade bir an sıfıra geldi mi gidecek, bir kere daha kesmiş olacak. Başka yerde kesmiyor demiş. O zaman burada ben delta küçük eşit değil de küçük sıfır demeliyim. Soruyu da bir daha M'ye N'ye döndürmeyin eğer M ile N ile ilgili bir şey sormuyorsa. Mesela burada hemen delta küçük sıfırı kullanırsın. B kare yani C kare. Eksi dört çarpı A çarpı C küçük sıfır. İşte C'nin karesi sekizden küçük. C tam sayı diyorsa işte aralık C için sayılar bul. Ne var? iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki gibi. Sana F ikiyi mi sordu? F üçü mü sordu en az en çok diye. Şurada yaz iki, üç yani. C'ye bağlı bir şey elde edeceksin. C'yi de buradan seçip yerleştir. Yani soruların son kısmıyla ilgili çok şu an bu videoda amacım o değildi. E, delta'ya nasıl ve ne kadar bakıyoruz, neresine bakıyoruz falan onunla ilgili istek geldiği için çekmiştim. Umarım işe yaramış bir video olacaktır. Ee, olur, olacaktır. Olmadı, biraz değerlik bir şey kullandım. Umarım işe yarar bir video olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese tekrar başarılar diliyorum gençler.